1 milyon 400 bin ile 1 milyon 500 bin TL arasındaki tüm otomobiller. 2024 Türkiye satış fiyatları.
InfoCharted. Data is everything.
Honda Jazz, 1.5 Elegance. Fiyatı, 1 milyon 410 bin TL. Honda Jazz, 1,5 litre hibrit, 107 beygir gücündeki motoru ile 253 tork değeri üreten, otomatik vitesli bir otomobildir. 0-100 km hızlanma süresi 9,4 saniye olan Honda Jazz'ın son hızı ise 175 kilometredir. Honda Jazz, ortalama 4,5 litre yakıt tüketimiyle çok ekonomik bir otomobildir. Bir depo ile 889 kilometre yol alabiliyor. 304 litre bagaj hacmi ile kullanıcılarına küçük bir depolama alanı sunuyor. Toplam ağırlığı ise 1302 kilogramdır. Honda Jazz, 1.5 Elegance paketinde, 7 inç gösterge ekranı, 9 inç multimedya ekranı, otomatik klima, hız sabitleyici, şerit takip sistemi, yokuş kalkış desteği, arka park sensörü, geri görüş kamerası, LED farlar, navigasyon ve elektrikli ısıtmalı koltuklar, standart donanım olarak sunulmaktadır. Seat Arona, 1.0 Style. Fiyatı, 1 milyon 420 bin TL. Seat Arona, 1 litre benzinli, 116 beygir gücündeki motoru ile 200 tork değeri üreten, otomatik vitesli bir otomobildir. 0 ila 100 km hızlanma süresi 10,8 saniye olan Seat Arona'nın son hızı ise 190 kilometredir. Seat Arona, ortalama 6,4 litre yakıt tüketimiyle ekonomik bir otomobildir. Bir depo ile 625 kilometre yol alabiliyor. 400 litre bagaj hacmi ile kullanıcılarına küçük bir depolama alanı sunuyor. Toplam ağırlığı ise 1156 kilogramdır. Seat Arona, 1.0 Style paketinde, 8 inç gösterge ekranı, 8,25 inç multimedya ekranı, otomatik klima, hız sabitleyici, şerit takip sistemi, yokuş kalkış desteği, arka park sensörü, LED farlar ve yağmur sensörü, standart donanım olarak sunulmaktadır. Toyota Yaris, 1.5 Flame. Fiyatı, 1 milyon 425 bin TL. Toyota Yaris, 1,5 litre hibrit, 116 beygir gücündeki motoru ile 120 tork değeri üreten, otomatik vitesli bir otomobildir. 0-100 km hızlanma süresi 9,7 saniye olan Toyota Yaris'in son hızı ise 175 kilometredir. Toyota Yaris, ortalama 3,9 litre yakıt tüketimi ile çok ekonomik bir otomobildir. Bir depo ile tam 923 kilometre yol alabiliyor. 286 litre bagaj hacmi ile kullanıcılarına çok küçük bir depolama alanı sunuyor. Toplam ağırlığı ise 1235 kilogramdır.
Toyota Yaris, 1.5 Flame paketinde, analog gösterge ekranı, 9 inç multimedya ekranı, otomatik klima, hız sabitleyici, şerit takip sistemi, yokuş kalkış desteği, arka park sensörü, geri görüş kamerası ve LED farlar, standart donanım olarak sunulmaktadır. Lütfen bu videoyu beğenin, bu kanala abone olun ve zil düğmesine basın. Opel Mokka, 1.2 Edition. Fiyatı, 1.426.000 TL. Opel Mokka, 1,2 litre benzinli, 130 beygir gücündeki motoru ile 230 tork değeri üreten, otomatik vitesli bir otomobildir. 0 ila 100 km hızlanma süresi 9,2 saniye olan, Opel Mokka'nın son hızı ise 200 kilometredir. Opel Mokka, ortalama 6,0 litre yakıt tüketimiyle, çok ekonomik bir otomobildir. Bir depo ile 746 km yol alabiliyor. 350 litre bagaj hacmi ile kullanıcılarına küçük bir depolama alanı sunuyor. Toplam ağırlığı ise 1220 kilogramdır. Opel Mokka, 1.2 Edition paketinde, 7 inç gösterge ekranı, 7 inç multimedya ekranı, otomatik klima, hız sabitleyici, şerit takip sistemi, yokuş kalkış desteği, arka park sensörü, geri görüş kamerası, LED farlar, anahtarsız çalıştırma ve yağmur sensörü, standart donanım olarak sunulmaktadır. Kia Ceed, 1.5 Cool Plus. Fiyatı, 1.450.000 TL. Kia Ceed, 1,5 litre benzinli, 160 beygir gücündeki motoru ile 253 tork değeri üreten, otomatik vitesli bir otomobildir. 0-100 km hızlanma süresi 8,6 saniye olan, Kia Ceed'in son hızı ise 210 kilometredir. Kia Ceed, ortalama 5,8 litre yakıt tüketimiyle, çok ekonomik bir otomobildir. Bir depo ile 862 km yol alabiliyor. 395 litre bagaj hacmi ile kullanıcılarına küçük bir depolama alanı sunuyor. Toplam ağırlığı ise 1285 kilogramdır. Kia Ceed, 1.5 Cool Plus paketinde, 4,2 inç gösterge ekranı, 8 inç multimedya ekranı, otomatik klima, hız sabitleyici, yokuş kalkış desteği, arka park sensörü, geri görüş kamerası, LED farlar ve anahtarsız çalıştırma, standart donanım olarak sunulmaktadır. Opel Astra, 1.2 Edition. Fiyatı, 1.460.000 TL. Opel Astra, 1,2 litre benzinli, 130 beygir gücündeki motoru ile 230 tork değeri üreten, otomatik vitesli bir otomobildir. 0-100 km hızlanma süresi 9,7 saniye olan, Opel Astra'nın son hızı ise 210 kilometredir.
Opel Astra, ortalama 5,8 litre yakıt tüketimiyle, çok ekonomik bir otomobildir. Bir depo ile 897 kilometre yol alabiliyor. 422 litre bagaj hacmi ile kullanıcılarına yeterli bir depolama alanı sunuyor. Toplam ağırlığı ise 1371 kilogramdır. Opel Astra, 1.2 Edition paketinde, 10 inç gösterge ekranı, 10 inç multimedya ekranı, otomatik klima, hız sabitleyici, şerit takip sistemi, yokuş kalkış desteği, arka park sensörü ve LED farlar, standart donanım olarak sunulmaktadır. Citroen C4X, 1.2 Feel Bold. Fiyatı, 1 milyon 499 bin TL. Citroen C4X, 1,2 litre benzinli, 130 beygir gücündeki motoru ile 230 tork değeri üreten, otomatik vitesli bir otomobildir. 0-100 km hızlanma süresi 10,9 saniye olan, Citroen C4X'in son hızı ise 210 kilometredir. Citroen C4X, ortalama 6 litre yakıt tüketimiyle, çok ekonomik bir otomobildir. Bir depo ile 833 kilometre yol alabiliyor. 510 litre bagaj hacmi ile kullanıcılarına çok geniş bir depolama alanı sunuyor. Toplam ağırlığı ise 1278 kilogramdır. Citroen C4X, 1.2 Feel Bold paketinde, 10 inç gösterge ekranı, 10 inç multimedya ekranı, otomatik klima, hız sabitleyici, şerit takip sistemi, yokuş kalkış desteği, arka park sensörü, geri görüş kamerası, LED farlar, anahtarsız çalıştırma ve yağmur sensörü, standart donanım olarak sunulmaktadır. 1 milyon 400 bin ile 1 milyon 500 bin TL arasındaki tüm otomobiller. 2024 Türkiye satış fiyatları. Lütfen bu videoyu beğenin, bu kanala abone olun ve zil düğmesine basın. İzlediğiniz için teşekkürler.